Benim hocam, ustam, Türkiye'nin en önemli dehalarından bir tanesi. Türkiye'nin en önemli ve en büyük, dünyanın en büyük sanatçılarından bir tanesi. Ölümümüze kadar hep onun yanında olacağız. Bizden sonraki gençler de olacaklar bundan sonra. Onun, onun umudunu yaşıyorum bugün.
Susarlar sesini boğmak isterler. Yarımdır kırıktır sırça yüreğim. Çığlık çığlığa yar geceler, kardeşin duymaz eloğlu duyar.